Evet arkadaşlar, Epson L otuz bir elli yazıcımızı aldık, açtık. Ee, şimdi kurulumunu yapacağız. Mürekkebini boşaltacağız. Mürekkebi bakın sağ alt taraftaki şu kısımda kapağı açıyoruz. Şurada mürekkeplerin kapağı var. Kapakları da açıyoruz. Daha sonra böyle boya kutularımız gelecek kutunun içinde. Bunları açıp şu şekilde bakın kapaklarını açıyoruz. Evet, korkmayın, dökülmeyecek. Bunu, e, ilgili renkli bölüme takıyoruz. Korkmayın, mürekkebiniz dökülmeyecektir. Neden? Çünkü ucunda bir aparat var. Şimdi bu bakın M harfi kırmızı, e, renge şu şekilde aparata boşaltıyoruz. Bütün renkleri bu şekilde boşalttıktan sonra yazıcımız hazırdır.